Herkese merhaba arkadaşlar. Başladığımız parçanın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık son bir sıra kaldı diyebiliriz. Bu sıra zaten yarım. Bu kenarı kestik, bu kenarı kestik. Ortada bir iki sıra kaldı. Bunu da şimdi bitireceğiz. Bundan sonra diğer parçalara geçeceğiz. Burası yirmi dönüm bir yer. yirmi dönümü aşağı yukarı bir on günde kestik. Bundan sonra bir elli altmış dönüm daha önümüzde yer var. Onları da kestikten sonra geçeceğimiz işlemleri Şahin abi ve Ahmet abiye merhaba diyerek, kolay gelsin diyerek onlara sorup onlardan biraz öğrenelim. Ondan sonra kesime devam edelim. Biraz kesim izleyelim. Kolay gelsin ağalar.
Sağ olasın.
Sağ olasın kardeş. Allah razı olsun.
Evet abi, bağın sonuna geldik. Şahin abi senin bağı bitirdik.
Çok şükür.
Yüzün gülüyor maşallah.
Maşallah maşallah.
Buradan sonra Ahmet abinin parçaya, sonra en son bizim parçaya geçeceğiz.
Nazar değmez. Evet. Yok daha Coşkun'un parça da var.
Şimdi ha bir parça daha var.
Yani bir kardeşimizin daha var.
Aynen, bir parça yer daha var. Ortalama altmış yetmiş dönüm diyebiliriz.
Evet.
Bir o kadar daha yer var kesilecek. Şimdi bu bağları kestikten sonra yapacağımız işlemleri kısa bir şekilde anlatalım. Arkadaşları da bilgilendirelim. Sonra biraz kesim izleyelim. Bu arada makasla kesiyoruz.
Tabii.
Bir de yani şu makasın faydasını da soralım da arkadaşlar bilinçlensin biraz. Bu makasla nasıl gidiyor kesim? Ondan da biraz bahsedelim.
Yani o makasımız süper bir makas. O olmasa yani bu kadar hızlı olamazdık.
Şimdi ben ilk geldiğim zaman sizin gibi normal makasla kesiyordum. <laughs> Yaşadığımız sıkıntılardan sonra hemen bu makası işe devreye soktuk.
Tabii.
Ben önden kalın dalları bununla keserek arkadan abilere yol açıyorum. Ondan sonra bu şekilde kesime devam ediyoruz.
Aynen.
Şimdi makasın faydasını kısa bir şekilde anlatalım. Ondan sonra kesimden sonraki işlemlere geçelim abi.
Yani o makasımız gerçekten çok iyi bir makasmış. Yani ben kendim de yok ama kendim de almayı düşünüyorum. Ee, ya gerçi zaten ben alsam da bir şey değişmeyecek. Çünkü önden önden zaten beraber kesiyoruz.
Zaten beraber kesiyoruz.
Önden bir kişinin onu yapması gerekiyor.
Bununla her dalı kestiğimizde zaten aküsü yetmiyor.
Aynen öyle. Her dalı kestiğimizde akışı yetmiyor. Ee, önden bir kişi temizlediği zaman onun rahatlığı zaten olur.
Zaten kalın dallar yoruyor insanın bileğini.
Evet. Onlar yoruyor. Önden bir kişi o makasla aldığı zaman bize hiçbir nevi yorgunluğumuzda bir herhangi bir şeyimiz kalıyor.
Bayağı bir fayda sağlıyor.
Çok çok faydalı. İş, işi seyrediyor bir de ekstradan.
Hızlandırdı işimizi bayağı.
Yani e, atıyorum mesela mesela beş günde yapacağımız yeri üç günde bitirdik.
Aynen.
Bize öyle bir artı sağladı.
<clears throat> Önden bir kişi keserek gidiyor bu makasla.
Evet.
Arkadan zaten kalın dallar gidince temizlemesi daha kolay oluyor.
Aynen.
Daldırmayı da bu sene biraz bol bıraktık gibi oldu.
Bol bıraktık. Şu dalın, yani ağaçlar daha önce de bahsettiğimiz gibi videoda kesimler kötü olduğu için şu kelle çok aşırı bir şekilde dağılmış bir vaziyette.
Bu yanlış kesimden kaynaklı bir hal.
Yani şimdi burada yedek bırakmış adam. Bu yedek bırak, burada bırakmanın bir anlamı yok. Bu aynen gövdede bırakmışsın.
Yedek gövdede bırakacaksın.
Bunu buradan yedek bırakmışsın. Şimdi ben burada bunu keseceğim. Yok edeceğim. Mecburum yok etmeye. Çünkü bu daha da bu tarafa içe gelecek. Yani traktörle hiçbir iş yapamayız.
Aynen.
Bunu buradan yok edeceğiz. Burada bir iki tane dal bırakacağız. Oradan patlarsa patlayacak artık. Yapacak bir şey yok.
Yani yanlış kesimden kaynaklı. Bu ağacı düzeltene kadar yıllarımız geçiyor. Ya sökeceğiz bunu, daldırma yapacağız.
Aynen.
Ya da bunu İlmek ilmek işleyip düzelteceğiz.
Aynen öyle. Aynen, bunu işleyemeyiz. Mecburen yani buradan yok edeceğiz artık. E, düzelirse seneye kadar, düzelmezse daldırma yaparak yeniden tekrar işi.
Bağ kesme işi tecrübe, bilinç işi. Bilinçli olacaksın.
Yani şimdi e, tecrübe de pek fazla önemli değil. Önemli olan insanların içindeki, yani kafasındaki düşünce.
Aynen.
Yani e, evet, e, düşünce oldu mu yeterli.
Hainlik olmayacak içinde.
Hani mantığını kullandı mı yetiyor insanlara.
Aynen.
Hani bunu bu, bu şekilde yaparım demesi gerekiyor. Yani bu işle uğraşan insan bunu yapmaz yani.
Aynen öyle.
Bu adam ekstra kendine gelir kay- e, şey yapmak için yapanların işleri bu. Şimdi içinde bir tane iki tane var diye bütün kesicilerimizi de kötülemiyoruz.
Aynen.
Asla. Hani bütün ekiplere bir şey diyemeyiz.
Para kazanacağım diye gelip hani gününü bir an önce doldurup gitmek için sabırsızlıkla bekleyen insanların hataları bunlar.
Heh.
Yani hainlik de demeyelim de dediğimiz gibi yani insanlar bir önce akşam olsun evimize gidelim, paramızı alalım.
Aynen. Ben alayım paramı, bakayım işime. Aynen.
Aynen. Seni düşünen yok.
Yok.
Gelecek seneyi düşünen yok. Yani bu böyle,
As- aslında aslında gelecek sene de düşünmesi lazım. Çünkü yani iyi keserse gelecek sene gene ona kestirme kestirelim.
yani ona yine ekmek çıkacak, iş çıkacak.
Ekmek ekmek çıkacak ama sen şimdi burada hainlik yaparsan bir daha sana iş.
Ya yövmiyeler de pahalı. Yövmiyeler ne kadar bu sene?
Yani e, tam net olarak e, bilgim yok ama Beyova tarafında yüz yetmiş diyorlar. Bizim bu taraflarda e, yüz altmış diyorlar. Tam net bir bilgim yok.
Yani sabah sekiz akşam,
Yok, sabah dokuz, akşam e, akşam beş.
sabah dokuz akşam beş, öğlen bir saat yemek arası yüz altmış lira, yüz yetmiş lira o civarda yövmiyeler var.
Aynen.
Yani yövmiyeler de pahalı, ucuz bir şey değil.
Evet.
Hani bizim kendimizin kesmemizin sebebi en başta zaten bu yanlışlar. Bu yanlışlar olmasa biz zaten bunu kestirmeyiz. E zaten hani iyi kesiciler de maalesef daha büyük çiftçilere gidiyor. Yani daha büyük parçası olan adamlara gidiyor.
Tabii daha büyük parçası olanlara gidiyor. Yani e, mesela şöyle söyleyeyim. Şu ağaç üzerinde iki, üç, e, dört, beş tane dal var. Bir tanesi daldırma, onu sayma. O diğer tarafı orta yapılmak için kalmış o.
Aynen.
Yani beş altı tane dal var. Şuna baktığınızda onda da aynı şekilde var. Gövdeye bakın, bir de onun gövdesine bakın. Hatalı kesimden dolayı mecbur onda da az dal bırakmak zorunda kalıyoruz.
Aynen öyle.
E bu sefer verimden de bize düşüyor. Hem her yıl her şey kötüye gidiyor.
Evet. Ya bu karakellelerin bu kadar yukarıda olmaması lazım. Bunların biraz daha aşağıda olması lazım.
Evet. Yani şu an mecburen bu şekilde yaptık. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen.
Çünkü etrafında daldırma yapacak bir şey de yok. Çünkü ondan daldırma yapılmış buna.
Bak bir daldırmadan iki kök yarat.
Evet.
Aynen.
Bak şurada böyle bir örneğimiz var. Şimdi burada bu ağaçtan çıkmış.
Bak. Bu ağaçtan çıkmış. Burada bir daldırma. Aynı aynı
Burada bir dalmış çıkmış.
Bir daha daldır, bir daha.
daldan bir daha.
Aynı daldan bir daha. Gelecek sene bu buradan kesilecek.
Evet.
Bu buradan bir ağaç olacak. O zaten orada bir ağaç.
Tabii. Yani şu an daha bu şekilde kalacak. Besleyecek bunu mecburen.
Aynen.
Şu anda bu şekilde kalacak. Hatta
Onu bu yüzden sökemiyoruz. Yoksa o sökülüp tekrar daldırma yapmakta fayda vardı onda.
evet. Evet. Aynen.
Burada iki tane daldırma olduğu için onu sökemiyoruz. Böyle bu şekilde devam. Ahmet abi makasla aramız nasıl? Yani elektrikli makas herkese önereceğiz mi?
Elektrikli makas bambaşka bir şey.
Elektrik gibi.
Güzel yani. <laughs> İşi hem hızlı yürütüyor.
Bayağı bir hızlandırdı.
Evet.
Şimdi aşağı yukarı tahminen bir, bir ay içerisinde bütün kesimleri bitireceğiz gibi duruyor. Şimdi kesimlerden sonra bir ayda sürmeyebilir.
Büyük ihtimal bir ayda sürmeyebilir.
Çünkü dediğimiz gibi gerçekten hızlandırıyor işi. üç kişiyi kesmemize rağmen hani bizi de yormuyor, işi de iş de kaçmıyor. Yani işi de hızlandırıyor. Bu şekilde bayağı iyi oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar nefire üzümleri daha hala yeşil. Tabii çürümeye de dönüyor bir yerde ama. Evet abi, biraz kesimden sonraki kısımlardan bahsedelim. Şimdi bağı kestikten sonra ne yapacağız?
Bu çubuklar kırılacak.
Evet.
Parçalama makinesiyle. Sonra bağlanır. Gübre atılır. Toprak altı.
Aynen.
Ondan sonra hocam bordo bulamacı atılır. Öyle yani.
Ya bundan sonra çubukları kıracağız. Gübresini açacağız, bağlayacağız. Veya bağlayıp gübresini açacağız.
Yani.
Sonra daldırmalar yapılacak.
Gübreyi de geciktirmemek lazım.
Yağmurlardan önce bir an evvel.
Yer tavlu olduğunda atılması lazım yani.
Aynen. Bunlar geç çözünen gübreler. Bağı da beslemek zorundayız. Arka taraflar kesildi. Şimdi biraz makasla keselim. Makası da izleyelim. Makasla keserek videomuzu bitirelim. Yani bana birçok soru geliyor. Abi bu makasla alakalı. İşte hangi makası önerirsin? Ne alalım? Ne yapalım vesaire. Hani ben piyasadaki birkaç tane makası öneriyorum ama hani onların da internette böyle uzun kesme videoları olmadığı için hani önermeye de korkuyorum bir yerde. Çünkü ne olduğu belli değil. Adam mesela iki tane böyle incecik dalları kesiyor. İşte benim makasım çok güzel. Bu makası alın, garantisi var vesaire diyor. Şimdi bu makasların garantisinin olmasının da pek bir önemi yok. Şimdi ben buna bastığım zaman dalı kesmeyip tır diye öterse motorunda bir sıkıntı var demektir.
Daldırma var.
Yani bu zaten garantiye mutlaka gireceğini düşünmüyorum. Ben bizzat kendim sordum diğer markaların hani satıcılarına, garantiye girecek mi dedim. Beni geçiştirdiler yani hani garantiye girebilir de girmeyebilir de gibisine konuştu.
Şu mu?
Girmeyeceğini oradan anladık zaten. Hani bu dalı böyle keserken kesmeyip tır diye öterse o makasın ömrü bitmiş demektir. Yani at çöpe gitsin. Adamlar az bir paraya da satmıyorlar. Ben dediğim gibi AliExpress'ten aldım bunu. O zaman için iki tane aldım kendime. <clears throat> bin beş yüz lirayı buldu vergileriyle birlikte. bin beş yüz bin sekiz yüz o civarı buldu. Hani bu tarz makasları AliExpress'te almakta da fayda var. Çünkü daha ucuza gelir. Türkiye garantisinin olmasının hiçbir önemi yok. Ben bunu üç sene önce aldım. Hala kesiyoruz. Abileri de duydunuz zaten. Onlar da işin nasıl hızlandığını, hızlandırdığını size bahsettiler bu konuda. Hani bu makaslarla işlerinizi daha çok hızlandırabilirsiniz. Kesimlerinizi daha rahat, bileğiniz acımadan yaparsınız. Yani şöyle kalın dalla göstereyim. Gördüğünüz gibi dalın kalınlığı da ortada. Yani rahat rahat kesiyor yani. Bu makaslar gerçekten iş gören makaslar. İşinizi hızlandırır.
Arkadaşlara el sallayalım. Videomuzu tamamlayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.